2 saat köpek mi gezdirir Ulviye? Yoksa gene bir haltlar mı karıştırıyor bu çocuk?
Ne karıştıracak Davut? Sakin ol. Merak edilecek bir şey yok. Nasıl olsa Ayşe yanında.
Ayşe ne yapacak Ulviye? Biz de tam adamına teslim ediyoruz kafasızı. Kadının saflığından istifade edip kim bilir ne haltlar çeviriyor gene.
Hah, geldiler işte. Boşuna telaşlanıyorsun.
Biz geldik anneciğim.
Hoş geldiniz yavrum. Nerede kaldınız? Merak ettik sizi.
Hiç. Abadi'yi gezdirdik öyle yumuşak yumuşak.
Ah,
Neredeydiniz kızım bu saate kadar?
Hiç enişte şey...
Sen git Abadi'nin ayaklarını sil Ayşe yenge.
Ne gönderiyorsun kadını? Dumkov, bırak da konuşsun.
ah Davut, Dumkov yok. Sabırlı ol. Anlayacağız elbet ne olduğunu.
Bir şey olmadı dedik ya anne, gittik gezdik geldik, ne var?
Sen anlat kızım. Ama doğru konuş. Sakın müdafaa etmeye kalkma bu hayırsızı.
Kötü bir şey yapmadı çocuk enişte.
Kötü bir şey yapmadım baba, ne olmuş duvara çıktıysam?
Ne yaptın, ne yaptın?
Ne işin var senin duvar tepelerinde Dumkov? Ne duvarıymış bu?
Öyle yüksek bir duvar değil baba, korkma.
Alçak enişte alçak, okulun bahçe duvarı.
Ne yapıyordun yavrum okulun bahçe duvarının üstünde?
Hiç, oturuyordum öyle.
Bir şey yapmadı abla, oturdu uslu uslu.
Kızlar voleybol oynuyordu zıp zıp ne tatlı. Ben bakmadım.
Ne? Kızlar mı? Kızlar mı seyrediyordun sen kafasız?
Bilmem enişte, ben görmedim. Bir şeyler anlatıyor ama.
Bilmiyorsan konuşma Ayşe yenge. Git Abadi'nin ayaklarını sil sen.
Kaç aylık bu bebek babacığım? Neredeyse bıyıkları çıkacak.
Ne diyorsun Hüseyin abi? Daha 40'ı çıkmadı Sabi'nin.
Bırak bırak, beni kandırma bari. Ne zaman gebe kaldın da ne zaman doğurdun sen bunu? O gariban oğlanla tanışalı 9 ay bile olmadı daha.
Erken doğdu Hüseyin abi. 7 aylık doğdu. Vallahi yalanım varsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Tamam tamam tamam. Günah senin boynuna. Ben insanlığımı yapayım da. İşte şu dükkan.
Ha şu mu?
Oh, bana bak.
Hı.
Ağzını sıkı tut, sakın benim yolladığımı söyleme ha.
Tamam tamam tamam. Hadi ben gidiyorum.
Buyur Dilek.
Aa, sağ ol Tertip.
Afiyet olsun.
Ne oldu Tertip?
Eyvah geliyor.
Kim? Şu kadın mı?
Evet o kadın. Sakın burada olduğumu söyleme Dilek.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Nerede o?
Kim?
Galip burada çalışıyormuş.
Aha, Galip burada yok. 2 saatten önce de dönmez.
Olsun. Ben burada beklerim.
Ama hanımefendi burası bir iş yeri. Usta bana kızacak. Lütfen gidin.
Gitmem. Beni kirletip kucağımda şu çocuğumla ortada bırakan alçağı bulmadan şuradan şuraya gitmem.
Yani şimdi bu bebek...
Ondan ya, ne sandın? Bana bak, o ırz düşmanını eğer burada saklıyorsan bunun hesabını sana da sorarım, bilmiş ol.
Günaydın usta, hoş geldiniz. Tam zamanında geldiniz.
Günaydın kızım. Ne oluyor? Kim bu hanım?
Tertibimi arıyormuş.
Yani beni mi?
Hayır tertip, Galip'i.
Allah Allah. Ne yapacaksın sen o çocuğu hanım?
Beni 2 aylık çocuğumla terk edip gitti.
Ne?
Duydun mu baba?
Duyduk duyduk. Sen karışma. Yani bu çocuk Galip'ten mi şimdi hanım?
Ondan ya ne sandın? Senin de yeğenin oluyormuş galiba. Bana bakın, namusumu temizlemezseniz hepinizi dava ederim.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu durup dururken?
Sizin yanlışınız var. Galip öyle şeyler yapmaz.
Yapar Dilek. Yapmıştır adi.
Bak çocuk da öyle söylüyor işte.
Dur bakalım hanım, dur. Dur bir anlayalım iyice. Nerede kızım bu hayırsız?
Aşağıda.
Ne? Aşağıda mı? Bana yok diye yalan mı söyledin?
Çıksana yukarı adi. Niye saklanıyorsun orada mö gibi?
Gel bakayım buraya kafasız. Gel buraya.
Ne ifade ettin bu kadını mö gibi?
Al. Güzel konuş büyüklerle.
Vallahi ben kimseyi ifade etmedim amca.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Yukarıda Allah var.
Yalan söyleme hadi. Baksana bebek tıpkı sana benziyor.
Al. Sen karışma lafa patlatırım ben seni. Bana bak hayırsız. Sen tanıyor musun bu kadını?
Tanıyorum amca.
Nereden tanıyorsun?
Hüseyin abi tanıştırdı.
Duydun mu baba? Yine bulmuş buna mö gibi birini.
Şişt, karışma tertip, kızdıracaksın babanı.
Hüseyin ha? Zaten nerede bir münafıklık olsa altından o çıkıyor.
Vallahi ben bir şey yapmadım amca. Elini bile tutmadım bu kadının.
Yapmışsın bir şey hadi. Yapmasan bebek olur mu?
Aa, inkar etme. Çarpılırsın.
Hüseyin seni ne zaman tanıştırdı bu kadınla hayırsız?
Bilmem amca. 6 ay falan oluyor herhalde.
6 ay olur mu be? Neredeyse bir sene oluyor.
Boşuna konuşma hanım. Anladım ben senin numaranı. Çok ayıp bu yaptığın şey. Hadi çek arabanı yoksa külahları değişiriz.
Aa, sen de mi ırz düşmanı yeğeninden yana çıkıyorsun?
Git işine hanım. Yoksa Hüseyin de seni de polise veririm, başınız büyük belaya girer. Yürü hadi, yürü.
Yürü hadi yürü. Bakma öyle mö gibi.
Bana bakın, bu iş burada bitmedi. Hepinizi dava edeceğim, görürsünüz.
Ne ayıp şey. Utanmadan bir de insana iftira ediyor.
İftira amca. Ben bu kadınla bir kere parkta bir kere de pastanede buluştum.
Bak hala konuşuyor kafa.
Patlat baba patlat. Bir daha patlat.
Ne yaptım ben şimdi amca?
Sana 40 kere bu Hüseyin denen heriften uzak dur demedik mi? Her türlü musibet onun başının altından çıkıyor.
O zaman sen de beni evlendir amca.
Evlenemezsin hadi. Önce ben evleneceğim.
Rahat rahat durun, tepişmeyin. 9 kere 9.
99 amca.
Tüh, eşek kadar oldun ama hala...
Eşek kadar oldun ama hala...
Yuvaya gitmesem olmaz mı bugün?
Olmaz Su, zaten geç kaldık.
Nazlanma güzelim, sonra annem bize kızıyor.
Baktınız mı bunlara Şevket Bey?
Baktım Hacer Hanım, kaldırabilirsin.
Buyur Şevketçiğim.
Ah mis gibi kokuyor Mine. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Nimet kalkmadı mı daha?
Kalkmadı abla. Odasını toplamaya çıktım, uyuyordu.
O kadar kavgadan sonra perişan oldu. Yorgunluk çıkarıyordur herhalde.
Kusura bakmayın, mecbur kalmasam alıp getirmezdim.
Aşk olsun Özge, ne kusuru? Burası senin de evin kızım.
En doğrusunu yaptı. Raşit Bey'den birkaç gün ayrı kaldı. Annen kendine geldi. Sakinleşti şimdiden. Melek gibi maşallah.
<laughs> Aman Şevket, aman tahtaya vur.
Günaydın.
Aa, günaydın anne.
Günaydın Nimetciğim, iyi uyuyabildin mi?
Ay ne gezer şekerim. Bütün gece döndüm durdum.
Nimet Hanım, kahvaltınızı hazırlayayım mı?
Ay istemez istemez. Şimdi kahvaltı düşünecek halim mi var benim? Raşitçiğimin derdinden yanıyorum ben burada. Ah ah. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Ah ah, bu gece yine rüyamda gördüm kocamı.
Rüyanda mı? Hayırdır inşallah, nasıl gördün Nimet?
Beni bir kuleye hapsetmişler. O da beyaz atına binmiş prensler gibi elinde mızrağı, dört nala beni kurtarmaya geliyor.
Çok güzel. Masal gibi rüya yani.
Dayanamıyorum artık. Kendimi bu evde sığıntı gibi hissediyorum.
Allah Allah, üstüme iyilik sağlık.
Saçmalama Nimet, ne demek sığıntı? Burası senin kızının evi.
Öyle ama şekerim. Bir kadının yeri daima kocasının yanıdır.
Hoppala.
Ay neler söylüyorsun anne? Alınıyorum ama. E iyi o zaman bundan sonra Raşit Bey'le kavga ettikten sonra çağırma beni bir daha.
Şimdi Raşit Bey yanımda olsa kavga eder miyim onunla? Ah canım benim, ne yapıyor acaba? Yapayalnız, aç bir ilaç. Niye ayırdınız bizi sanki zalimler?
Aşk olsun Nimet Hanım, aşk olsun. Biz mi ayırdık sizi ya? Bir de zalim olduk.
Şişt, sakin ol Şevket.
Bir dakika Mine, söylemezsem çatlarım. Bakın Nimet Hanım, sizi burada zorla tutan yok. O kadar meraklıysanız çeker gidersiniz kocanızın yanına. Allah Allah!